üç Temmuz sürecinde Real Madrid'den gelen bir teklif bile bana Fenerbahçe'yi bıraktıramazdı. Ben futbolda zaten savunma yapmam, yaptırırım. Bunları söyleyen Caner Erkin. Evet, Sarı lacivertlilerin fişeği kendisiyle ilgili merak edilenleri asist analize tek tek açıkladı. Öncelikle ikinci gidişiyle ilgili Caner, Fenerbahçe'den son ayrılışımda Ali Koç benimle görüşmeye gelmedi. Geceye kadar bekledim. Gelmedi. Kaçtı benden. Yemekhaneye gidiyorum, oradan kaçıyor. Başka yere geçiyorum, oradan kaçıyor. Selahattin Baki geldi. Seninle başkan sıfatında konuşacağım dedi. Güldüm suratına. Ne sıfatıyla dedim. Tamam, görüşürüz diyerek Fenerbahçe'den ayrıldım dedi ve geçmiş dönemde Vitor Pereira ile yaşadığı kavga olayı ile ilgili ise beş ay boyunca sakat şekilde oynadım. Aziz Başkan oynayacaksın dedi. Haftada bir iki idmana çıkıyordum. Çünkü koşamıyordum. Galatasaray derbisi öncesi maç toplantısındayız. Volkan sağımda, Mehmet Topal solumda. Tamam sakin ol falan diyorlar. Ne oldu oğlum diyorum. Ben de o sıra hiç ekrana bakmıyordum. Kafamı bir kaldırdım. Beni Pereira yedek bırakmış. beş aydır bu halde oynuyorum ve o bana oynamayacağımı söylemiyor. Hem de Galatasaray maçında. Orada benim kayış attı tabii. Vitor Pereira'ya saldırdım dedi. Evet, yaz transfer döneminde sarı lacivertli formayı giyip sezon başından beri bonservisiyle dalga geçilen ancak aldığı paranın hakkını sonunda veren, Süper Lig üstü attığı gollerle herkesi susturan, iyi ki Zaha'yı transfer etmemişiz dedirten Cengiz Ünder harika performansıyla parmak ısırtmaya devam ediyor. Son dönemde takımına şampiyonluk yarışında büyük katkı sağlayan A milli takımının yıldızı istatistikleriyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış durumda. Yıldız oyuncu aldığı her dakikayı oldukça verimli kullanmayı başardı. İrfan Can Kahveci'nin yüksek form grafiğinin de etkisiyle bu sezon geride kalan yirmi iki maçın yalnızca sekizinde ilk on birde başlayan kanat oyuncu bir doksan altılık gol beklentisinden sekiz gol çıkartarak aradaki altı nokta sıfır dörtlük farkla Süper Lig'in gol yollarındaki en verimli futbolcusu oldu. Cengiz'i üç nokta altmış ikilik gol beklentisinden dokuz gol çıkaran Wilfried Zaha takip ediyor. Böyle giderse onu daha çok takip etmeye başlayacak.